Aniden ortaya çıkan yeşil ışık geceyi gündüze çevirirken 5 ilden görülen ve gökyüzünde hızla kayan bu cismin bir göktaşı olabileceği düşünülüyor. Sosyal medyada paylaşılan görüntülerin ardından meteor düşmesi nedir, neye sebep olur soruları sorulmaya başlandı. Güvenlik kameraları ve vatandaşların cep telefonları tarafından kaydedilen görüntülerdeki ışık hüzmesi 6 Şubat'ta asrın depremini yaşayan Doğu ve Güneydoğu bölgelerinin tarihi zarar gören illeri Diyarbakır, Malatya, Erzurum, Elazığ ve Gaziantep illerinde heyecan, korku ve paniğe yol açtı. Bilim dünyasını ikiye bölen olayda karşı tez sahibi uzmanlar görülen yeşil ışıklı cismin göktaşından ziyade uzaydaki uydu çöplüğünden bir parçanın Türkiye semalarından geçiş yapmış olabileceği ihtimali üzerinde duruyor. Bölgede heyecana neden olan olay saat 20.40 civarında yaşandı. Karanlık gökyüzü önce mavi, yeşil, ardından kızıl ışıkla aydınlandı.